Yalnız böyle geldik ama sıkıntı olmasın.
Olmaz. Buraya giriş çıkış yasak değil ki. Herkes gelebilir.
Ya abdestim var ama tazelese miydim?
Nazım abi namaz kılmıyoruz ki abi. Ölü bile yok zaten. Boş oda işte.
Tamam.
Bak dinle anlatıyorum ha.
Hı.
Su ısıtmana gerek yok.
Tamam.
Muslukta sıcak su var ama derecesini iyi ayarlaman lazım.
Kırmızı olan sıcak değil mi?
Yani şu soruyu sırf muhabbet olsun diye sordun abi. Evet, kırmızı olan sıcak. Bu evrensel bir şey zaten.
Lan oğlum ustalar hep bunu ters takar. Ondan soruyorum. He de geç ya.
He Nazım abi, kırmızı olandan sıcak su akıyor abi.
Hortum musluğa takıyoruz.
Araba mı yıkıyorsun, halı mı yıkıyorsun abi ya? Hortumla olur mu hiç?
Lan oğlum Allah Allah. Maşrapadan tastan falan daha pratik değil mi yani?
Burası gasilhane. Burada pratik işlere gerek yok Nazım abi. Hiç kimsenin acelesi yok. Mefta bir yere yetişmeyecek artık. Zaman diriyken kıymetli. Ölenin vakti bol olur.